Hazırım. Of, çok güzel esti şu anda. Merhaba. YouTube kanalımın ilk bölümüne hoş geldik. Hep beraber hoş geldik. Ben de hoş geldim çünkü neler olacağını bilmiyorum. Ben neden YouTube kanalı açmadım bugüne kadar ya da neden bugün açıyorum?
Ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Aslında cevabı çok basit.
Karantina.
Konumuz aldatma.
Aldatıldık, aldatıldık.
Neden aldatma diyecek olursanız ki dersiniz diye tahmin ediyorum. Ben 4 yıl önce bir haber yapmışım. Sadık eşim formülü bulundu diye. Olaylar şöyle gelişti. Bir gazete çıkmadan önce ya da işte haberler hazırlanmadan önce bir haber toplantısı olur. İşte herkes fikirlerini söyler, gündem belirler falan falan. Benim de okuduğum bir yerden aklıma böyle bir şey gelmişti, yani bunu araştırsam mı diye ve yaptım. Sonra dedim ki bunu neden anlatmayayım? Hazır YouTube baskısı varken üzerimde bana da konu çıkmış <laughs> oldu. Şimdi herkes tabii ilişkisinde güven istiyor, sadakat istiyor. Aman diyor sen benim hayatımın aşkısın falan diyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biraz boş laf bunlar çünkü biliyoruz ki birçok kişi birbirini aldatıyor. Peki neden aldatıyor? Ay.
Sallandık mı? Hissettiniz mi? Sallandık.
<laughs> Bir sürü sebebi var bunun. İlişkinde artık mutlu değilsindir ama ayrılacak cesaretin yoktur. Aldatırsın. Dışarıda çok fazla seçenek vardır. Sana çok rağbet vardır. Karşı koyamıyorsundur, aldatırsın. Bunlar niye tek tek düşüyor? <laughs> Videonun gidişatı değişiyor mu acaba? Bir kere aldatmışsındır. Baktın hoşuna gitmiştir, bir daha aldatırsın.
<laughs> Bu iş nereye gidiyor Rana'cığım?
<laughs> Bir sürü psikolojik sebepler bulunabilir. Fakat bir de aldatmanın bilimsel nedenleri var. Benim acaba bilinçaltımda aldatmanın ya bir de yani elimizde olmayan sebepler mi var acaba diyen bir tarafım var. Hiç bilmiyorum. Yani neden bunu araştırdım ama gerçekten bilimsel sebepler var.
Yaz kızım. 200 torba çimento.
Araştırmalar şunu ortaya koymuş ki gen faktörleri kişinin tek eşli olmasında inanılmaz etkili. %50 bir orandan bahsediyorum. Yani ananız babanız çapkınsa sizin de çapkın olma ihtimaliniz yüksek. Ha bunda çapkın demeyelim. Tek eşli olamama diyelim. Çünkü bekarsan öyle sayılmıyor ya. Yani bekarsan sıkıntı yok. Öyle değil mi? Bana öyle dendi. <laughs> Hindistan Üniversitesi'nde
60 yılı aşkın bir süredir cinsellik ve romantik ilişkiler üzerine dünyayı falan falan.
çok uzun. Ben size şöyle özetleyeceğim.
Kinsey Enstitüsü diye bir enstitü var Hindistan'da ve bu enstitü dünyayı cinsellik ve romantik ilişkiler üzerine bilgilendirme adına çok ciddi bir kaynak ve yıllardır bu kaynaklardan yararlanıyoruz biz. Mesela ben ve izleyen sen. Araştırmacılar diyor ki, biyolog Justin Garcia, zannetmeyin ki diyor ben bu araştırmaları aldatanlara bir zemin hazırlayayım, onları aklayayım. O yüzden yapmıyorum. Ben tek eşli olmak isteyip olamayan mağdurlara yardım etmek amacıyla bu çalışmaları yapıyorum diyor. Bu açıklamayı yaptığına göre muhtemelen bunun karısı marısı da bir şey yaptı. Sen niye bunları kafa yoruyorsun bakayım falan dedi. Herhalde kızdı, bana öyle geldi. Çok can yakıcı bir oranla başlayacağım şu an. Hazır mısınız? Memelilerin sadece %3'ü tek eşli kalabiliyormuş ve insanlar da bu %3
Selin Sayek, Selin Sayek, <laughs> çok affedersiniz.
<laughs> memelilerin içindeyiz. Yani biz aldatmak zorundayız. <laughs> Bunu neden bu kadar sıkıntı yapıyorsunuz anlamıyorum. Aslında amacı buydu bu video. Herkes gidip aldattığına sarılsın.
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.
En büyük sebebi, en ağır basanı dopamin. Dopamin değil ya, her seferinde dopamin diyorum. Dopamin, duyguları, hareketleri, zevk ve acı algılarını etkileyen beyin kimyasalıdır. Aldatmanın en önemli faktörünü bu dopaminin içindeki gen kodları oluşturuyor. Çok karışık konuştum.
Ne diyor bu?
Bu gen egzersiz, yemek yemek, orgazm gibi zevkli aktivitelerden sonra ortaya çıkıyor. Salıyor kendini. Dolayısıyla sen bir mutlu oluyorsun falan. Adı zaten mutluluk hormonu. Mutlu hormon da deniyor. Yapılan araştırmalar bu genin çift uzununa sahip olan insanların aldatmaya daha meyilli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda bu insanlar alkol bağımlılığı, risk alma gibi özellikleri de barındırıyorlar. Bu bilimsel araştırmalar zaten bir sonuç verse evlilik testinde mesela bu çıkar. Ben niye evleneyim ki kısa şeyi olan ama kısa çiftliyle evlenilir. Ne diyorum ya ben? Dopaminin içindeki gen kodlarından uzun çiftine sahip olanlar partnerlerini daha sık aldatıyor. Kısa çiftine sahip olanlar evlenmeli. Bir de vazopresin hormonu. Araştırmalara göre vazopresin hormonu seviyesi düşük olanlar daha sık aldatıyor. Çok eşli daha yatkın oluyorlar. Bu araştırmayı şu şekilde kanıtlamışlar. Vazopresini bir fareye enjekte etmişler ve vazopresin hormonu yükselen fare tek eşli olmuş. Bunun böyle hapları olsa mesela, ne bileyim ampulleri falan olsa D vitamini gibi. Mahmutcuğum yalnız onu içmeden çıkma çünkü biliyorsun ortalık güzel kadın kaynıyor. Zannedilmesin ki bu videoda sadece erkeklerin aldatmasından bahsediyorum. Hayır, kadınlar da aldatıyor. Hem de öyle bir aldatıyor ki ruhunuz bile duymaz. Ben yaptım diye demiyorum da. Niye kendimi karıştırıyorum ki durup dururken işin içine? <laughs> Benim bununla ilgili minik bir hazin bir öyküm var. Bunu paylaşabilirim sizinle.
Öncelikle şurayı bir toparlayayım. İki tane çok saygıdeğer arkadaşımızla hemen hemen aynı zamanlarda tanışmıştım. Ciddi bir ilişki falan değil, hani <laughs> önce bir ön açıklama yapıyorum ki aman <laughs> yanlış tanımayın. <laughs> Biri çok yakışıklı, biri çok zeki. Yani ben de diyemedim ki aman şunu da tanımayı vereyim de şunu tanıyayım. Diyemiyorsun çünkü bu iki arkadaşımız aynı vücut içinde hayat bulup benim karşıma çıkamadıysa benim problemim mi? Ben <laughs> kendimi savunmak istiyorum. Benim problemim mi? Benim problemimmiş. İkisi de beni terk etti. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama açık ilişkiye, açık evliliğe sıcak bakan insanlar da var. Mesela şimdi boşandılar ama bunun dünyaca en bilinen örneği Angelina Jolie ve Brad Pitt örneği. Aldatıldı falan diye çok haber çıktı ama aslında Angelina Jolie'nin çok eskiye dayanan şöyle röportajları var. Sadakat bir ilişkide çok da olması gereken bir durum değil. Ne Brad ne de ben birlikte yaşamanın birbirimize zincirlenmek olmadığını biliyoruz. Hayatın hiçbir alanında birbirimizi kısıtlamayacağımızdan eminiz diye konuşmuş. Bir dakika. Türkiye'de durum nasıl? Türkiye'nin aldatma istatistiği ortaya çıkartılmış <laughs> gizli güçler tarafından. Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği 2017 verilerinden bahsedeceğim. Daha açık seçik bir veri çünkü bulamadım. Bu verilere göre erkeklerin yaklaşık %58'i, kadınların ise yaklaşık %40'ı evlilik süresince en az bir kere evlilik dışı ilişki yaşıyor. Daha da enteresanı, bu derneğin başkanı diyor ki aslında rakamlar, oranlar çok daha yüksek ama araştırmalarımıza yansımıyor. Neden? Erkeklerin büyük bir bölümü evlilik dışı bir partnerle sadece bir kere yaşanılan cinsel ilişkiyi aldatma olarak görmüyor. <laughs> Hadi buyur. Ya erkekler, kaç kere sevişmen lazım aldatmadan sayılması için?
Excuse me.
Hey, relax. We're just kissing. I'll see you in there.
Kadınların bir kısmıysa cinsellik olmayan bir evlilik dışı ilişkiyi aldatma olarak kabul etmek istemiyor. Yani ben romantik bir akşam yemeği yemiş olabilirim, mesajlaşmış olabilirim, öpüşmüş olabilirim. Ama sevişmedikten sonra hayatım <laughs> diyor. Kadınların da tek gecelik ilişkiyi aldatmadan saymamasını buna tercih ederim. Çünkü bu çok üzücü. Belli ki ilgi yok, ilgisiz kalmış, şefkat yok, sevgi yok. Bedenen ona bağlı ama ruhunu da doyurmaya çalışıyor. Hepsi de erkekler yüzünden. Yani iki taraf da bir şekilde kılıf uydurmuş durumda. Erkek eşinde o tutkuyu, heyecanı bulamıyor ve dışarıda arıyor. Kadın da ilgiyi bulamıyor ve dışarıda arıyor. Çünkü erkeklerle kadınların zaten şarj olduğu yerler de farklı. Şimdi çift terapisti gibi konuşmayacağım burada.
Üçe kadar sayıyorum ha. Ya konuşursun ya da dağıtırım beynini.
İlgilenmiyorsa ayrıl. Tutku duymuyor musun? Ayrıl. Ayrılamıyor musun?
Artık ben bir şey demem artık. Bir şeyler yapın yani. Bunları da ben mi anlatayım? <laughs> İşte veriler bunlar. Ben bu konularda ahkam kesmek için çok doğru biri miyim? Hayır. Bence bu video birleştirici bir video olmuş olabilir. Canım, sorun sende değilmiş. Senin gen kodlarındaki reseptörlerdenmiş. Ben şimdi anladım. Vazopresin ben hep o yüzden olduğunu biliyordum. Yoksa sen bana çok bağlısın. Salak salak kendinizi kandırmayın. Aldatıyorsa Allah aşkına gönderin gitsin ya. Size başka erkek ya da kadın mı yok? Dediğim gibi bu video sadece erkeklerin aldatmasıyla ilgili bir video değil. Genel olarak aldatmayla ilgili bir video. Milyonlarca kez duyduğunuz milyonlarca klişeyi burada tekrarlamayacağım. Ama benim için yorumlarınız, geri bildirimleriniz tabii ki önemli. Önerilerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beğendiğinizi, beğenmediğinizi ya da Rana'cığım burada ne kadar kasılmışsın, normalde hiç böyle değilsin gibi şeyler duyacağım gibi geliyor bana. Onları da hiç çekinmeden gönderin gelsin. Böyle ciddi bir kapanış hiç istememiştim ya. Bir de romantik bir müzik gireyim bari, tam olsun. Teşekkür ederim. Buraya kadar gelen, <laughs> bana katlanan herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.